يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersul hamise aşere min sureti Âl-i İmran. Nesefî tefsirinin Âl-i İmran suresinin on beşinci dersini otuz altıncı ayetinden itibaren okuyoruz. Doğru, oraya mı gelmiştik?
Bele.
Tamam. Hazreti Meryem'in annesi İmretu İmran, Ya Rabbi ben batnımdakini muharrer olarak sana nezretmişim. Benden ne et? Kabul et. Yani doğuracağım hamil Beytül Makdis'in hizmetçisidir. Ben ona vakıf ettim. Onlardan, onların dininde böyle bir ibadet, böyle bir nezir vardı. Tabi bu işe ancak erkek olurdu. Kız çocuklar olmazdı. Hazreti Meryem'in annesi hamlini erkek zannederek, tefaül ederek ve onu Beytül Makdis'e hizmetçi olarak ne etti? Nezir etti. Oldu. Felemma veda'atha İmretu İmran o ma fi batni vadeti zaman, doğurduğu zaman. Vedaatın faali içinde hiye nereye gidiyor?
Bet.
Hayır.
Mafi bet.
Yok. İmretu İmran'a gider. Ha ma fi batne gider.
Bele.
O diyor eddemiru lima fi batni. Hangi demir? Vedaatha içindeki demir değil. Vedaatha demiri mef'ul.
Bele.
O demir ma fi batniye gider. Peki niye müennes gelmiş? Ma lefsi müzekkerdir. Diyor ennese. Allahu Zülcelal demiri müennes kılmış. Ve yahut da unnise. Unnise. Ne yapılmış? Müennes kılınmış. Ala tevilil hableti. Mayı hablete tevil ederiz. Hablet demek hamil demek. Evin nefsi ya nefse hamle ederiz. Mayı nefse tevil ederiz. Nefs de müennes. Evin nesemeti veya nesemete tevil ederiz. Nesemet demek ziruh demek. Mayı bunlardan birine tevil ederek demir-i müennes ne olmuş? Raci olmuş. Eddemiru lima fi batni Ve innema ennese ala te'vilil hableti evin nefsi evin nesemeti. Kâlet Rabbi inni veda'tuha unsa. Kâlet Rabbi inni veda'tuha unsa. Ya Rabbi, üzüntüsünü ifade ediyor. Ben bunu unsa olarak doğurdum. Ben sana nezretmiştim ama nezre elverişli bir çocuk olarak değil, elverişli olmayan bir çocuk olarak doğurdum. Bununla Kâlet İmretu İmran. Rabbi, bakın, bir an evvel inni vedatuha unsayı ifade etmek için Rabbi'deki kısaltmaya getirmiş. Ya'yı hasbetmiş. Rabbi'deki mudafı ileyhi olan ya, harf-i nida olan ya, ikisini hazfetmiş. Niye? Cevab-ı nidanın çok mühim olduğuna, bir an evvel ona ulaşmaya e, işaret etmek için ne ediyor? Yani bir an evvel ona ulaşmayı arzuladığını ifade etmek için monadada ihtisara gitmiş.
B.
Şimdi bu unsa terkibinde ne olur? Halun mined damiri fi veda'tuha. Veda'tuha'daki demir, yani demiri mensup haya ne olur? Hal olur.
B.
Ey veda'tul hablete. Ha hablete gider. Evin nefse veyahut da nefse gider. Demin söyledik ya. Evi uns nefsemete, nesmete gider. Yani maya gider. Bunlardan ibaret olan maya gider. Hale kevni hablet ya nefs ya nesemet unsa. Nedir? Unsadır. Ve innema kâlet hazel kavle. İmretu İmran niye bunu söylüyor? İnni veda'tuha unsa. Allahu Zülcelal biliyor onun neyi doğurduğunu, ondan daha iyi bilir. Niye bunu söyledi? لِأَنَّ tahrire. Yok, niye bunu söylüyor? Ben bunu unsa doğurdum. Niye üzüntüsünü bu şekilde ifade ediyor? Diyor لِأَنَّ tahrire. Tahrir yani çocuğu ne etmek? Beytül Makdis'e hizmetçi olarak azat etmek, yani vakıf etmek, bağışlamak. Lem yekun, bu yoktu. İlla lil gilmani, bu gilmanlara vardı, erkeklere vardı. Kız çocuklara yoktu.
Nezri yerine gelmeyecek gibi oldu. Fa'tezeret amma nezeret. Nezrine karşı uzrunu beyan etti. Ve tehazzenet, hüzünlendi. Huzrunu, huznunu ifade etti. Bakın, fa'tezeret amma nezeret ve tehazzenet ila rabbiha. İla ne? İla rabbiha. Rabbisine karşı hüznünü, Rabbisine hüznünü ifade etti. Nezrinden özrünü Rabbisine arz etti. Ya Rabbi, ben nezretmiştim ama nezrettiğim gibi çıkmadı, erkek çıkmadı. Rabbisine hem özrünü, nezrine karşı özrünü beyan ediyor, hem Rabbisine karşı hüznünü ne ediyor? Beyan ediyor. Fa'tezeret amma nezeret ve tehazzenet ila rabbiha. Oldu mu olmadı? Ve li tekellumiha bizalike ala veşhi tehazzuni ve tehassuri kâlallahu. Bakın. Ve li tekellumiha, İmretu İmran konuştuğu için. Neyle konuştuğu için? Bizalike ko inni veda'tuha unsayla tekellüm ettiği için. Bununla tekellüm etti ala veşhi tehazzuni ve tehassuri. Huzun ve hasret cihetiyle bununla tekellüm ettiği için Allahu Teala vallahu a'lemu bima veda'at. Vallahu a'lemu bima veda'at. Anlıyorsunuz değil mi? Allahu Zülcelal onun vade ettiğini daha iyi bilir. Yani Allah ondan daha iyi vade ettiği hamli bilir. Allah böyle dedi. Yani keennehu ya İmrete İmran, doğurduğun çocuğu küçük görme. Kızdır diye küçük görme. Bakın, Allah vallahu alemu bima vedaat. Bunu dedi tazimen li mevdu'iha. Onun veda ettiği, doğurduğu çocuğu tazim etmek için Allah böyle dedi. Manası nedir? Ey vallahu a'lemu bi şey'illezî vedaat. İmretu İmran'ın veda ettiği şey Allah'ın bilgisi dahilindedir. Allah onu herkesten daha iyi bilir. Bakın, vallahu a'lemu. Allah alemdir. Neye? Bir şey illezî vedaat. Bir de ve ma ullike bihi.
Ve ma ullike bihi min azaimil umuri. Yani vallahu a'lemu bi şey'illezi vedat, onu bilir iyi. Bir de ve ma öyle şeyi bilir ki ullike bihi. O doğurduğu şeye taalluk eden şeyleri de bilir. Yani İmret-i İmran'ın doğurduğunu, doğurduğu şeyi Allah onu herkesten daha iyi bilir ve ona taalluk eden büyük emirleri de bilir. O da nedir? O ma'ulike bihi min azaimil umur. Ve ma'ulike bihi yahut da ve ma'allaka, Allah talik etmiş bihi onunla. Yani Yüce Allah sanki diyor, senin doğurduğun çocuğu da herkesten daha iyi bilirim ve ona taalluk eden büyük emirleri de bilirim. O zaman bunu küçümseme, üzülmene, özür beyan etmene gerek yok. Veda'tu, hani vedaat geçti ya.
Bel.
Veda'tu ala e, sebili tekellüm okumuş Şamiyun ve Ebu Bekir. Bir mana, o zaman mana bu şekildir. Ve lealle lillahi fihi sirren, hani vallahu alem bima vedatu, benim doğurduğumu Allah daha iyi bilir. Ne demek? Bunu demek istiyor. Ve lealle lillahi fihi sirren. Olabilir ki Allah-u Zülcelal'ın burada bir sırrı var. Ve hikmeten bir ney var? Bir hikmeti var. Evet. Ya Rabbi ben bunu unsa doğurdum. Ama doğurduğumda Allah ne var? Olabilir ki Allah'ın büyük sırrı, büyük bir hikmeti olabilir. Bu kıraate göre ve ala haza yekunu dahilen fil kavli. Kâlet Meryem dedi, ne dedi? Rabbi inni veda'tuha unsa dedi. Bir de vallahu alem bima veda'tu dedi. Kavlun kavle girer, yani kavlun makul olur. Ve alel evveli, birinciye göre hani vedaat olursa o zaman Allah'ın kavlu olur. Yuqafu inde kavlihi unsa inni veda'tuha unsa. Orada durulur. Orada vakıf yapılır. Kelam, cümle orada bitti. Ve kavluhu vallahu a'lemu bima vada'at, bu ibtida'u ihbarin minallahi teala. Bu Allahu Zülcelal tarafından bir ihbarın, bir şeyden haber vermenin iptidasıdır. O dedi kâlet Rabbini veda'tuha unsa, bitti. Vallahu a'lem bima vada'at. Onun doğurduğunu Allah daha iyi bilir. Herkesten daha iyi bilir. Bitti.
Ve leyse zekeru kel unsa. Zeker unsa gibi değil. Şimdi ez-zekerudaki elif lam ahdi haricidir. Elif lam ahdi harici önce geçen bir şeye racidir. Burada zeker nerede geçti? Ee, mafi batni, oradaki mafi batni'de geçti. Anlıyorsunuz değil mi? Çünkü batnındaki nezir ne nezir edilir? Erkek. Meryem'in, İmretu İmran'ın erkek olarak düşündüğü şeye gidiyor. Yani hulasa mafi batni bu Hazreti Meryem'in tefaülüne göre, umuduna göre, beklentisine göre zekerdi. Ha ve leyse zekeru ellezî talebet. Meryem'in talep ettiği zeker değildir. Kel unsa. Unsa gibi değil. Ha unsadaki elfam ahdi harici inni vada'tuha unsa o lefsen geçmiş. Zeker takdiren geçmiş.
Bele.
Unsa lefsen geçmiş. Unsa gibidir. Elleti vühibet kel unsa elleti vühibet laha. Yani onun talep ettiği zeker ona verilen, Allah tarafından ona hibe edilen unsa gibi değildir. Öyle değil mi? Zeker ari, unsa ari. Zeker Beytül Makdis'in hizmetine elverişlidir, unsa değil. Vellamu fihi ma lil ahdi. Her ikisinden lam niçindir? Her ikisinde lam ahid içindir. Anlıyorsunuz değil mi? Her ikisinden lam nedir? Vellamu fihi ma lil ahdi. Her ikisinden lam nedir? Şimdi burada vellamu fellamu deseydi daha iyi olurdu. Çünkü nedir?
Vallahu.
Hani fe, madem mana bu şekildir, öyleyse fellamu fi ma lil ahdi. Lam niçindir? Ahad içindir. Yalnız dediğim gibi unsadaki lam tahkikidir. Çünkü unsa geçti.
Bele.
Ama e, nerede?
Ezzeki.
Zekerdeki ahad o takdiridir. Öyle değil mi?
Bele.
Kinaye olarak geçti. Mafi batni'den murad zekerdi. Oldu.
Bele.
Ve inni semmeytuha Meryem'e. Ben bu unsayı da Meryem'le isimlendirdim. Annesi diyor. Bu matufun ala inni veda'tuha unsa. Ben bunu bak nereye atıftır. Bunu müennes olarak doğurdum ve Meryem'le ne ettim? İsimlendirdim. Semmeytuha, ha birinci mef'uldür, Meryem ikinci mef'uldür. Semmanın kuralını, kuralını, kuralı odur. İkinci mef'ul bazen bayla gelir.
Bazen e, başsız da, yani bazen bali gelir, bazen başsız da gelir. Semmeytu ibni bi Zeydin. Semmeytu ibni Zeyden. Oldu.
Bele.
Ve innema zekeret Hannetu tesmiyetaha Meryem'e. Bakın. Şimdi İmretu İmran'ın ismi nedir?
Hanna.
Hannetu'dur. Öyle değil mi?
Bele.
Peki niye bu Hannetu kızını, çocuğunu Meryem'le isimlendirdi? Ve innema zekeret Hannetu ne zikretti? Tesmiyetaha Meryem'e, yani Meryem'le isimlenmeyi zikretti. Kime? Li Rabbiha. Rabbisine bunu zikretti. Ya Rabbi ben bunu Meryem'le zikir, ben bunu Meryem'le ne ettim? İsimlendirdim. Niye Rabbisine bunu zikrediyor? Niye Meryem'le olan tesmiyeyi Rabbisine söylüyor? Sebep ne? Ha, sebep hikmet budur. لِأَنَّ Meryem'e fi lügatihim el abidetu. Onların lügatına göre, İbranice lügatına göre Meryem demek abide kadın demek. Feeradet anası irade etti ki, feeradet anası bizalike, bu tesmiyeyle anası iradeti et-tekarrube. Bununla tekarrubu irade etti. Ya Rabbi ben bunu sana abid olarak hibe ediyorum. Ve talebe ileyhi, bakın, et-tekarrube, yani bununla tekarrubu ne ediyor? Bununla Allah'a yaklaşmayı irade ediyor. Ben bunu sana hibe ediyorum. Senin beytine hizmetçi kılarım. Ve talebe ileyhi en ya'sima. Bununla Ya Rabbi bu senin abidendir. Sana ibadet edendir. Sana ibadet etsin. Ben bunu bu şekilde adadım. O bir de sen onu ne et? Koru, muhafaza et. Anlaşıldı değil mi?
Bele.
Yani keennehu diyor, ben bunu kurban olarak sana verdim. Öyle, sen bunu muhafaza et. Hatta yekune fi'luha, hatta ki onun fiili, Meryem'in fiili mutabikin li isme, ismine mutabık olsun. Hani ben abide ile isimlendiriyorum. Sen de bunu şeytandan muhafaza et. Kendisi de abide olsun. Ta ki onun icra ettiği fiili ismine uysun. İsmi abide midir? Cismi de fiili de ibadet olsun.
Bele.
Ve en yusaddike fiha. Tasdik etsin, gerçekleştirsin Allahu Zülcelal. Fiha Meryem'de zannaha biha. O Meryem için neyi zannediyor? Abid olacağını zannediyor. Onun için ismini Abid koyuyor. Ya Rabbi sen bu Meryem hakkındaki, Meryem'le ilgili olan zannımda beni tasdik et. Yani zannettiğim gibi gerçekleştir. Ve en yusaddike fiha zannaha biha. Oldu mu olmadı?
Zannuha biha.
Yok. Ve en yusaddike tasdik etsin. Ha ve en yesduka. O ayrı bir ihtimal. Bir, hatta yekune fi'luha mutabikan li ismiha. Ha. Bakın ve talabu ileyhi en yasimaha ve en yusaddike fiha zannaha biha. Bu şekilde okuyabiliriz. Ve en yesduka fiha zannuha biha. En yesduka sadık olsun.
Bel.
Fiha Meryem'de.
Meryem.
Zannuha Hanne'nin zanni. Biha onunla ilgili. Yani Hanne onu hakkında ne zannetmişse o zanni sadık olsun. Ya Rabbi onu muhafaza et ki zanni ne olsun?
Sad.
Sadık olsun. Oldu.
Bel.
Ve en yusaddike fiha zannaha fiha olursa ve talebu ileyhi ve talebe ileyhi en yasimha üzerine atıftır. Ve en yesduke fiha zannuha biha ve en yesduke fiha zannuha biha olursa hatta yekune fi'luha mutabikan li ismiha ve en yesduke fiha zannuha biha. Hattadan, hattadan sonra gelen yakun üzerine ne ederiz? Atıf ederiz. Ela tera, hakikaten yani murad bu mudur? Fe eradet bizalike ettekarrube diyoruz ya, doğru öyle mi? Diyor evet. Ela tera keyfe etba'atu. Nasıl buna tabi kıldı? Bundan sonra getiriyor. Neyi getiriyor? Talebel i'azeti laha. Onun için iazeyi talep ediyor. Hemen bundan sonra iazeyi getiriyor. Diyor ve inni u'iduha bike. Ya Rabbi ben onu senin ile şeytandan koruyorum. Yani şeytandan muhafaza olunması için sana sığınırım. Bakın ela tera keyfe etba'athu talebel i'azeti laha ve li velediha mineşşeytani. Ela tera keyfe etba'athu Talebe li'azetillaha ve li velediha. Bak hem onun için iaze ediyor, hem onun veledi için ki Hazreti İsa'dır. Neden? Mineşşeytani. Etba'atu bi kavlihi. Neye mutalıktır? Etba'at. Yahut da iaze bi kavlihi. İazeye de mutalık edebiliriz. Etba'athu'ya da mutalık edebiliriz. Ne dedi? Ve inni. Ve inniye medeniyun. Nafe medeni inniye okumuş. Anlaşıldı değil mi?
Bele.
Ve inni u'idzuha bike, yani uciruha. Ben bunu seninle koruma altına alıyorum. Ve zürriyeteha evladaha, evladlarını da seninle koruma altına alıyorum. Neden? Mineşşeytanirracim. Racim demek el mel'un. Mel'un, lanetlenmiş şeytanda, şeytanın şerrinden, zararından onu ve zürriyetini ne ediyorum? Seninle koruma altına alıyorum. Seninle muhafaza ediyorum. Yani sanki diyor ya Rabbi kızımın Meryem ve zürriyetini şeytandan koru. Fil hadisi, hadisi Nebevi'de şöyle geçiyor. Ne geçiyor? Ma min mevludin yuledu. Doğacak hiçbir çocuk yok. İlla ve şeytanu yemessuhu hine yuledu. İlla ve şeytanu yemessuhu hine yuledu. Doğduğu, doğduğu zaman şeytan illa ona dokunur. Onun dokunmasıyla feyestehillu. Sesini kaldırıyor sarihen bağırarak min messi şeytani iyyahu. Şeytanın ona dokunmasıyla bağırarak sesini ne ediyor? Kaldırıyor. İlla Meryem'e ve ebneha. Hazreti Meryem çocuğu hariç şeytan ne etmemiş? Ona dokunmamış. Niye? Annesinin onun hakkındaki duası kabul olmuş. Ve inni u'idzuha bike ve zürriyeteha mineşşeytanirracim demiş ya. Bu duanın kabulü neticesinde Hazreti Yüce Allah Hazreti Meryem'i ve zürriyeti Hazreti İsa'yı ne etmiş? Şeytandan korumuş. Anlaşıldı değil mi? Tamam. Yeterli olsun. Diğer ayet de uzun.
Burada ve en yusaddika fiha zannaha biha. Ve taleb ile en yasimaha ve en yusaddika fiha zannaha biha. Burada hareke o şekil atmış. Yusaddika. Tamam. Hani çünkü yesdukudur. O mana edilir. Ama yusaddika daha iyi. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Yarın da otuz sekize kadar bakın.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.